Herkese merhaba. Bugün hep birlikte daha akıllıca çalışmanın sırlarını ama böyle bilindik tüyoları falan değil, işin bilimsel temelini konuşacağız. Size daha fazla hack vermek yerine beyninizin fabrika ayarlarına geri döneceğiz ve onun doğal ritimleriyle uyumlu yepyeni bir çalışma sistemi inşa edeceğiz. Hadi gelin konuya hepimizin yaşadığı bir sorunu mükemmel özetleyen bir benzetmeyle başlayalım. Bu söz günün sonunda hissettiğimiz o zihinsel yorgunluğu, o bulanıklığı ne kadar da güzel anlatıyor, değil mi? Tıpkı bir ressamın fırçasını temizlemeden renkleri birbirine karıştırması gibi, biz de görevler arasında zihnimizi temizlemeden atladığımızda sonunda elimizde çamur gibi verimsiz bir zihin karmaşası kalıyor. İşte o kirli boya fırçası hissi var ya, onun bilimsel bir adı var aslında ve bunu anladığımız an verimli çalışmanın kapısını aralamış oluyoruz. Sürekli bir şeyden diğerine atlamanın, bir e-postadan bir toplantıya, oradan bir rapora geçmenin neden bizi bu kadar tükettiğini hiç merak ettiniz mi? Cevap, beynimizin çalışma şeklinde saklı. Buna dikkat kalıntısı diyoruz. Profesör Sophie Leroy'un ortaya koyduğu bu kavram şunu anlatıyor. Bir işten diğerine atladığınızda beyninizin bir parçası, bir hayalet gibi hala eski işte takılı kalıyor. Düşünün, çok önemli bir rapor yazıyorsunuz, o sırada acil diye bir e-posta geliyor. Hemen cevaplayıp rapora geri dönüyorsunuz ama aklınızın bir köşesi hala o e-postayı, kelimelerin tonunu, bir sonraki adımı düşünüyor. İşte bu kalıntı yeni görevinizdeki performansınızı resmen sabote ediyor. Şimdi Doktor Leroy'un bu teoriyi nasıl kanıtladığına bakalım çünkü sonuçlar gerçekten çok çarpıcı. Yaptığı deneyde bir görevi kesintiye uğramadan bitirmesine izin verilen grup harika bir performans sergilerken, tam ortasında hadi şimdi şuna bak denilen grup bir sonraki görevde gözle görülür şekilde daha düşük bir performans gösteriyor. Yani bu sadece kötü hissetmekle ilgili bir şey değil, performansınızı doğrudan aşağı çeken, ölçülebilir bir gerçek. Peki bu kesintilerin bize maliyeti ne kadar biliyor musunuz? Tam yirmi üç dakika. Bakın bu çok önemli. Kaliforniya Üniversitesi'nin araştırmasına göre o sadece bir saniyelik bildirimden sonra beyninizin tekrar tam kapasite odaklanması ortalama yirmi üç dakika sürüyor. Düşünsenize, günde sadece üç dört kez dikkatiniz dağılsa bir saatinizden fazlası çöpe gidiyor. Peki, madem sürekli bir daldan diğerine atlamak en büyük düşmanımız, o zaman çözüm ne? Çözüm, beynimize karşı savaşmak yerine onunla aynı takımda oynamakta yatıyor. Yani vücudumuzun doğal enerji akışını anlamakta. Hepimiz sirkadiyen ritmi duymuşuzdur, hani şu yirmi dört saatlik uyku uyanma döngümüz. Ama üretkenliğin asıl anahtarı, gün içinde işleyen ve çoğumuzun farkında bile olmadığı bir ritimde gizli. Ultradiyen ritimler. Bunlar gün içindeki enerji ve odak seviyelerimizin doğal gelgitlerini yöneten çok daha kısa döngüler.
Bu ritimler aslında çok basit bir mantıkla çalışıyor. Yaklaşık doksan yüz yirmi dakikalık bir zirve performans ve odaklanma süresi ve ardından beynin "biraz mola lütfen" dediği yirmi otuz dakikalık bir dinlenme ihtiyacı. Peki biz ne yapıyoruz genelde? O düşüş anında hemen bir kahveye sarılıp kendimizi zorluyoruz. İşte o zihin bulanıklığı, o gün sonu bitkinliği tam olarak bu doğal sinyalle savaşmaktan kaynaklanıyor. İşte şimdi asıl zihniyet değişikliğini yapmamız gereken yere geldik. O enerjimizin düştüğü düşük faz var ya, o aslında boşa geçen bir zaman değil. Tam tersine beynimizin öğrendiklerini sindirdiği, organize ettiği ve bir sonraki yoğun çalışma seansına hazırlandığı en kritik anlardan biri. Bize yıllarca molaların bir zayıflık, bir tembellik işareti olduğu öğretildi, değil mi? Durmak yok, yola devam. Ama bilim tam tersini söylüyor. Hatta Ulusal Sağlık Enstitülerinin yaptığı bir araştırma bu eski kafalı düşünceyi tamamen yerle bir ediyor. Şu grafiğe bir bakın, sonuçlar inanılmaz. Sadece otuz dakika boyunca hiçbir şey yapmadan gözleri kapalı dinlenen bir grubun hafızası, kısa bir şekerleme yapan grup kadar güçleniyor. Peki en kötü performansı kim gösteriyor? Molasında telefonuna bakan, dikkatini başka bir şeyle dağıtan grup. Mesaj çok net. Gerçek bir mola vermek, zihni tamamen boşaltmak demek. Yani şunu anlamalıyız. Dinlenmek, iş yapmamak değil. Dinlenmek, beynin en önemli işlerinden birini yaptığı, yani bilgiyi organize edip sağlamlaştırdığı aktif bir süreçtir. Harika. Bütün bu bilimsel gerçekleri öğrendik. Peki şimdi ne yapacağız? Bunları günlük hayatımıza nasıl uygulayacağız? İşte şimdi kendi kişisel üretkenlik araç setimizi oluşturma zamanı. Genelde insanlar sorar. En iyisi hangisi? Pomodoro mu? doksan dakika mı? Aslında doğru soru bu değil. Doğru soru şu. Bugün bu görev için benim enerji seviyeme en uygun ritim hangisi? Bu tabloyu katı kurallar listesi olarak değil, bir alet çantası gibi düşünün. Belki sabah yaratıcılık gerektiren bir iş için doksan dakikalık bir bloka ihtiyacınız var. Öğleden sonra e-postaları temizlerken yirmi beş dakikalık pomodorolar daha mantıklı. Anahtar kelime esneklik. Hangi ritmi seçerseniz seçin, döngü hep aynı dört basit adımdan oluşuyor. bir. O çalışma bloğunda ne yapacağınıza net bir şekilde karar verin, tek bir görev. iki. Telefonu, bildirimleri, her şeyi kapatın ve sadece o işe odaklanın. üç. Gerçek bir mola verin. Yani ekrandan, telefondan uzaklaşın. dört. Yenilenmiş bir zihinle bir sonraki döngüye başlayın. Bu kadar basit. Bu sizi tüketmek yerine gün boyu enerjinizi koruyan sürdürülebilir bir tempo sağlar. Sonuç olarak bütün bu anlattıklarımızdan çıkarmamız gereken en temel ders belki de şu: mesele zamanı daha iyi yönetmek değil, mesele beynimizi daha iyi yönetmek. Bu da bizi son bir düşünceyle baş başa bırakıyor. Ya üretkenlik ajandamızı değil de biyolojimizi anlamak ve yönetmekle ilgiliyse?